Bir hafıza kaybı yaşıyorum şimdi. Masamda zehir zıkkım mezeler. Yokluğu belirgin kimseler geçiyor gözlerimden. Saçımı tarıyor ellerin. Ama yoksun. Hiç olmamış gibi çekip gitmişsin sanki. Kalbimde mezar taşları sıralı. Hepsinde ismin yazılı. Söyler misin kadın? Kaç kere öldün sen yaşamak için? Yaşatmak için körpecik çocukları. Dışarıda kaç hayat var yarım bıraktığın? Yağmura bile şemsiye açmayan sen, rüzgara mı yenildin? Saçların dağınık. Yüzün düşmüş. Ellerin üşümüş. Yüreğin tüm kötü tanrılarla dövüşmüş gibi. Düzen değişmiş. Antidepresan gülüşler saçıyorsun. Yapma. Beni meçhul bir zaman dilimine gömüyorsun. Annemin tülbentine sarıyorsun acılarımı. Yeniden doğuyorum. Yeni bir acıyla. Yeni yaralara düşüyorum. Minareleri kısıyorsun sonra. Tanrı bizi şimdi daha iyi duyuyor gibi. Ama dua etmeye mecalimiz yok. Üstüme hastane duvarları devriliyor. İnsanlar mutlu. Dışarıda ölü beyinler istilası. Çarşı pazar telaşı. Ruhum kaçık bir türkü eşliğinde intihar ipini doluyor boynuma. Ölüme az kala seni yutkunuyorum. Şimdi özgürsün. Şimdi darmadağın edebilirsin içimdeki tüm korku duvarlarını. Bir sana teslimim. Bir sana teslimim sevgilim. Bir sana hasret.
Bir hafıza kaybı yaşıyorum şimdi. Masamda zehir zıkkım mezeler. Yokluğu belirgin kimseler geçiyor gözlerimden.